Kripto Kütüphanesi olarak iki bin yirmi iki yılında başladığımız yayın hayatına, hiç bitmeyen hevesimiz ve yeni projelerimiz ile güçlenerek devam ediyor ve Türkiye'nin önemli kripto haber portalı olma yolunda ilerliyoruz. Bir S A Ü girişimi olan Kripto Kütüphanesi'nin ekibi ekonomi, mühendislik gibi konularda eğitim alan kripto para tutkunlarından oluşuyor. Özgün içeriklerimiz ve Kripto Kütüphanesi'ne ait proje incelemesi ve kripto sözlüğü gibi bölümlerle Türkiye'de kripto paralara ilgi duyan topluluğu daha sağlıklı yönlendirmek için çaba sarf ediyoruz. Dijitalleşen dünyada Türkiye'nin geride kalmaması için içeriklerimizi zenginleştirmeye devam edeceğiz. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Kripto Kütüphanesi kanalına hoş geldiniz.